Hepinize merhaba arkadaşlar. Mete Öykü'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımızda. Ya, bu nasıl bir görev kapanış ya? Arkadaşlar soru cevap çekeceğiz. Yanımızda Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Evet,
Arkadaşlar bugün Mete ile soru cevap çekeceğiz.
aynen.
Benim tahmin etti.
Arkadaşlar bizim grubumuz var WhatsApp'ta.
Bence hemen başlayalım.
Başla.
Arkadaşlar ya belki bilmeyenleriniz vardır. Ben Mete'ye soru soracağım. Mete bana cevap verecek. Başlıyorum ilk soruya.
Başla.
Sen şimdi Beşiktaşlısın değil mi?
Evet.
Peki Galatasaraylı mı Fenerbahçe mi?
Ne ben bunu ne yapacağım? İki takım.
Vay be. Tamam söylüyorum. En sevdiğin içecek. En sevdiğin içecek.
En sevdiğim içecek tabii ki de neydi onun adı ya? Ice tea.
Oo, ben çok severim. En sevdiğin meyve.
Muz.
Muz. Güzel. En sevdiğin mevsim.
Yaz.
Tamam.
Arkadaşlar Burak'ın kanalı var.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Söyle.
Sence akşamki derbi kaç kaç biter?
Arkadaşlar harbiden de bugün derbi var. Abicim Galatasaray'da çok sakatlıklar var.
Siz de yorumlara yazın.
Beşiktaş'ta da öyle. Sarı kart cezaları da var. Raşit Ghezzal oynamıyor. Tayyip Talha sonuçta.
Bakın bence 3 bitecek.
Icardi de oynamıyor.
Icardi 2 tane, Icardi 2 atacak, Rashica 1.
Ne?
Bence Icardi 2 tane atacak, Rashica 1, Abubakar 2 tane atacak, Cenk Tosun bir tane atacak.
Yani 3-3 berabere kalacak diyor. Ama Icardi Kerem Aktürkoğlu oynamayacak dedi. Cenk Tosun da bana öyle dedi. Öyle duydum.
Sen söyle. Cenk Tosun mu sana dedi?
Bilmiyorum, bakalım ilk 11'lere bakalım. Ben skorum kazanan alsın diyorum.
Hayır sen söyle. Tamam. Soruyorum ikinci soruya. Beşiktaş'tan en sevdiğin futbolcu.
Tabii ki de Vincent Aboubakar.
Icardi Çakar.
Icardi susar. Hadi geç.
Geçiyorum. Peki senin doğum tarihin ne zaman? Gün ay yıl.
29 Nisan 2023.
Ne?
29 Nisan 2023.
2023 mü?
Bilmiyorum, bugün 2023'te değil miyiz biz?
Hayır hayır yıl o. Doğduğun yıl.
29 Nisan.
Ve yıl. Yıl yıl. 2014 mü? 2013 mü?
2000, 2013.
Tamam. En sevdiğin arkadaşın iki tane.
İki tane mi? Burak Ali, Efe.
Burak Ali. <laughs> En sevdiğin renk.
Mavi.
Benim de mavi. Peki şey sormadım.
Ne?
Fenerbahçe'de en sevdiğin oyuncu kim?
Ne?
Fenerbahçe'de en sevdiğin oyuncu kim?
Ferdi Kadıoğlu.
Peki Galatasaray'da en sevdiğin kim?
Mauro Icardi.
Benim tabii ki de. Soruyorum, düşünüyorum. Kaç yaşındasın?
10 yaşındayım. 10 yaşına dün girdim.
Dün mü girdin? Dün girdin.
Evet.
En sevdiğin spor? Ben cevap vereceğim, futbol.
En sevdiğim spor, en sevdiğin futbol. Anlamadım.
Tamam tamam. Bir dakika. Ya bir şey aşırı hızlı geçiyoruz ya. Aşırı hızlı geçiyoruz. PES mi FIFA mı?
PES mi FIFA mı? PES.
Pes artık ya. Peki. En sevdiğin yemek?
Mantı.
Kayseri mantısı mı? <laughs> Benim için bu mantı.
Nasıl ya?
Bak ben Kayseriliyim tamam mı?
Tamam.
Kayseri'de mantısı meşhur.
Ya ben harbiden de mantıyı seviyorum.
Tamam.
Bakalım video 4 dakika 5 oldu.
O zaman dur, biz aşırı hızlı geçtik çünkü.
Son 3 soru. Son 3 soru.
Kaç soru?
Son 3 soru.
Tamam. Bir tane soruyu en sona bırakacağım.
Tamam.
Sen Damla'yı çektiğin zaman hatırlamaya çalışıyorum ne sormuş sana.
Ne?
Sen Damla'yla çekerken ne sordu onu düşünmeye çalışıyorum da.
Ha. Arkadaşlar Burak öyle düşündüğünde hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, Burak soracak.
Hiç Adana kebap yedin mi? Tadı güzel miydi?
Ya bu Umut'un sorusunda da dev cevaplamıştı. Adana kebap hiç yemedim.
Evet, Umut'un sorusu bu.
Beğendin mi? Seçelim mi?
Ya ne beğendisi, hiç yemedim ki.
Yemedim mi? Tamam.
İki soru.
Peki ışık mı yoksa led mi? Led.
Led yani?
Yani led lambalar oluyor ya. Yoksa normal ışık mı?
Normal ışık.
Bence led daha iyi yani. Işık gözünü alıyor.
Neyse.
Peki sosis mi salam mı?
Son soru. Ne?
Sosis mi salam mı?
Ne? Ne dedim?
Bak. Sosis mi salam mı?
Sosis.
Peki hamburger mi pizza mı?
Pizza. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Burak sana da teşekkür...
Dur, son bir soru.
Ne?
Son.
Son soru mu?
Bir tane daha sorayım mı?
Sor hadi.
Android mi iOS mu?
Ne?
Android mi iOS mu?
Android.
Tamam. Mete, kapanışı ben yapayım mı?
Efendim. Yap bakayım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Mete'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Maçın skor tahminini yorumlara yazın. Ve bildirimleri zilini açın. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bay bay.
Bay bay.